Merhaba, Doppio Mavi'ye hoş geldiniz. Bugün savaşı ve barışı ortaya koyan en temel etken olan kimlikler üzerinden birkaç anekdot paylaşmak istiyorum.
Slowly kisses passing by the river.
İnsanlar neden savaşıyorlar? Çatışan taraflar arasındaki en temel argüman neler? İnsanları çatışmaya sürükleyen, savaşmaya sürükleyen en temel neden nedir? Çatışmalar neyden kaynaklanır? İnsanları bir bakıma karşı taraftaki grubu dehumanize etme, yani insanlıktan çıkarma, öldürmeye kadar götüren süreç aslında nasıl başlar? Bu olayları, savaşları ve barış süreçlerini, müzakereleri inceleyen siyaset bilimi bölümüne çatışma çözümü ve müzakereleri diyoruz. Çatışmaları anlamak ve insanları bu savaşmaya iten sebepleri anlamak çok önem arz ediyor. Çatışma bireysel, toplumsal veyahut da uluslararası nedenlerden kaynaklanabilir. İbn Haldun çatışmayı anlatırken ihtiyaçların karşılanamamasından doğduğunu ifade ediyor. Yani bireysel çatışmaların en temelinde ihtiyaçların karşılanamaması yatıyor. Bu bağlamda şöyle bir soru aklımıza gelebilir. Bireyin ihtiyaçları nelerdir? Öyleyse öncelikle bireyin ihtiyaçlarını inceleyelim. Bireyin zaruri, harici ve kemali ihtiyaçları vardır. Bu zaruri ihtiyaçlar barınma, güvenlik ve yaşama ihtiyacı gibi ihtiyaçlardan bahsediyoruz. Harici ihtiyaçlara geldiğimiz zaman bir evimiz var, bir barakamız var ama bu evin en nihayetinde bir kapısı olması lazım, bir penceresi olması lazım. Ve bir manada bu, e, burada yaşayan insanın yerelleşmesi lazım. Bu ihtiyaçlara da harici ihtiyaçlar diyoruz. Hemen bunun takibinde de kemali ihtiyaçlar geliyor. Burada şehirleşme, mimari, estetik kaygılar. Tabi burada Aristo şöyle bir şey söylüyor. İnsanın diyor kendini ifade ettiği en iyi form şehir formudur. İnsan kendini şehirde bulur, kendini şehirde ifade eder. Tabi burada bu üç denklemi incelediğimizde ihtiyaçların karşılanamaması çatışmaların en temel sebebidir diye bir sonuca varıyoruz. Burada şöyle bir soru soralım. Hepimiz yıllardan boyu, yıllar boyunca sıkıntıları, toplumsal çatışmaları, gösterileri görüyoruz haberlerde. Arap Baharı'nı gözlemledik, şu an Belarus'ta sıkıntılar var vesaire. Peki insanlar neden sokağa dökülüyorlar? İnsanlar acaba bu sokağa dökülürlerken amaçlarını, nereye gideceklerini, hangi istikamette olacaklarını biliyorlar mı?
Bu bağlamda insanları aslında sokağa döken şey bireysel olarak ihtiyaçlarının karşılanamaması. Bu insanlar hangi istikamette olduklarını bilmiyorlar. Aslında temel olarak, somut olarak ne talep ettiklerini bilmiyorlar. Ama en temel şey, bildikleri en önemli şey ihtiyaçlarının karşılanamaması. Onları sokağa bunlar döküyor. Tabii bu bağlamda hemen bir büyük boyutta, bir e, büyük makro perspektifte de şunu incelememiz lazım. Birey nerede yaşıyor? Birey kendini nerede gösteriyor? Bireyin yaşam formu toplumlar ile beraber geliyor. Birey toplumları yaratıyor. Toplumlar insanın tüm ihtiyaçlarını kendi kendine ifade edememesi ve kendi kendine giderememesinden ortaya çıkan bir dayanışma örgütlenmeleri aslında. Bunun ileri aşamasında devletleri görüyoruz. Şu anki modern manada devletleri görüyoruz. Veyahut da grupları, daha büyük grupları, çıkar gruplarını görüyoruz. Benedict Anderson, Hayali Cemaatler kitabında bunu derin derin ele alır. Ulusun inşa edilmesi, kimliklerin inşa edilmesi toplumsallaşma süreciyle beraber olur. Örneğin olimpiyatları düşünün. Olimpiyatlar her devletin, her ulusun aslında kendini gösterdiği, bayrağını dalgalandırdığı ve herhangi bir başarı durumunda da göğsünü kabartarak bir gurur hissiyatı yaşadığı önemli organizasyonlardır. Bu organizasyonlarla aslında ulus devleti, kimlikleri pekiştiriyoruz der Benedict Anderson. Konumuza tekrardan geri dönürsek, çatışma, kimlikler ve ihtiyaçlar. İnsanları sokağa döken şeyin ne olduğunu aslında belirtmiş olduk. İhtiyaçlar. İnsanları toplumsallaşma süreçlerinde de bir şekilde ifade etmiş olduk. Burada savaşı ve barışı, bu iki zıt kutbu bir arada görmemiz önemli. İnsanlar neden savaşır? Burada Vamık Volkan Kimlik Adına Öldürmek isimli kitabında çok önemli ayrıntılarla bu konuyu derinlemesine ele alıyor. Ve diyor ki insanlar, toplumlar yas tutarlar. Kayıpları üzerine yas tutarlar. Eğer bir liderlerini kaybettiler ise, eğer toprak kaybı yaşadılar ise veya bir aşağılık duygusu, aşağılanma, gurur kaybına e, bir şekilde maruz kaldılar ise insanlar der yas tutar. Burada iki türlü bir yol var. Yasınızı tutup kayıplarınızı gömüp unutabilirsiniz. Yasınızı tutmaz, kayıplarınızı tekrardan geri almak ve bir bakıma bu hissiyatlarınızı tamir etmek de isteyebilirsiniz. İkinci yolda bir lider tayini üzerinde e, görüyoruz. Peki toplumlar neden bir lider tayin ederler? Toplumlar bir lider tayin ederler çünkü kayıplarını tekrar ele geçirmek, tekrar ele almak, bir şekilde ulusal onurlarını tamir etmek için lider tayin ederler. Bu lideri şöyle düşünün.
Bir çadır var. Çadır toplumun tüm bireylerini içine almış ve koruyor. Dışarıdaki tüm etkilerden karşı koruyor. Ve bir lider var. Bu çadırın en tepesinde bir lider var. Lider çadırı bir arada tutan kişi. Ve bunu bir e, kişiden ziyade toplumun sesi, toplumun bir cisim üzerinde e, kendini bulmuş hali olarak görmek çok önemli. Lider bu bağlamda e, toplumları ve toplumların travmalarını yönlendiren kişi olarak veyahut da tamir eden kişi olarak kritik önem arz ediyor. Burada çok ilginç bir örnekten bahsetmek isterim. bin üç yüz seksen dokuz Kosova Savaşı, Osmanlı ile Sırbistan Savaşı. Bu bağlamda Sırp e, gruplar en önemli komutanlardan birini kaybederler. beş yüz yıl geçer, dile kolay. beş yüz yıl geçer. bin sekiz yüz seksen dokuzda bu komutan mezarından çıkarılır, kemikleri köy köy tüm Sırp diyarlarında gezdirilir. Bu aslında çok önemli bir travmanın tekrardan diriltilmesi ve bu travma üzerinden bir kimliğin inşası anlamına geliyor. Tabi burada Sırpların tekrardan bu kayıplarını hatırlaması ve yeniden bir reaksiyon göstermesi aslında travmalarının, kayıplarının gömülüp yaslarının tutulması ve ardından bunun unutulması ve normalleşme sürecinin gerçekleşemediğini bize gösteriyor. En nihayetinde savaşları ortaya koyan şey, savaşları oluşturan, çatışmaları sürdüren ve birçok insanın hayatlarını kaybetmesine neden olan krizlerin en temeli biz ve onlar ayrıştırmasıdır. İnsanlar karşı grupları kimliklerine tehdit gördüklerinde dehumanization prosesi başlar. Yani insanlıktan çıkarma. İşte savaş dediğimiz bu oluyor. İnsanların birbirlerini öldürmesi. Şu anda Azerbaycan-Ermenistan krizinde gördüğümüz, şu anda Suriye'de gördüğümüz, şu anda Asya'nın çeşitli bölgelerinde gördüğümüz, şu anda yine aynı şekilde dünyanın kriz bölgelerinde Müslüman-Hristiyan ayrışmalarında gördüğümüz, terörizmin çeşitli boyutlarında gördüğümüz, Yeni Zelanda'da gördüğümüz, neonazi hareketlerinde gördüğümüz en temel şey biz ve onlar ayrımı. Bu bağlamda inşacı teori der ki kimlikler çıkarları belirler, çıkarlar da eylemleri belirler. Öyleyse savaşın ve barışın en temel nedeni kimliklerdir ve bu kimliklerin kendilerine atfettikleri çıkar ve ihtiyaç tanımlamalarıyla alakalıdır. Öyleyse kimlikleri anladığımız zaman, bireyleri anladığımız zaman ve bu bireylerin ihtiyaçlarını ve geçmiş bağlamdaki yaslarını anladığımız zaman aslında çatışmaları, aslında bir nevi savaşları anlamaya, anlama noktasına geldiğimizi söyleyebiliriz.
Bugün kimlikler, savaş, barış, çatışma, müzakere gibi kavramları konuştuğumuz bu videonun sonuna geldik. Tabiatıyla bu kısacık videoda çatışmaları ve kimliklerin kimlikler bağlamdaki uluslararası krizleri anlamamız çok mümkün değil. Ama bir sonraki videolarda yine bu konuyu açacağız ve tartışmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
Slowly kisses passing by the river.